Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Movavi Video Editor nasıl etkinleştirilir bunu anlatacağım. İlk önce Google Chrome'a giriyoruz ve şuraya tıklıyoruz ve dosyayı indiriyoruz. Bu sitenin linkini açıklama kısmında vereceğim. Burada dosyamız duruyor ve dosyaları çıkart diyoruz. Tamam diyoruz ve bekliyoruz. Sonra geliyor dosyamız. Çift tıklıyoruz. Yine çift tıklıyoruz ve burada Movavi Video Editor 11'i kuruyoruz. OK diyoruz. İleri diyoruz. Sözleşmeyi kabul ediyoruz. İleri diyoruz. Yandex Browser'ı ben indirmek istemiyorum. İleri diyoruz. İleri diyoruz ve kur diyoruz. Birazcık bekleyeceğiz burada. Uzun sürebilir. Benim bilgisayarım birazcık yavaş. Evet, en önemli kısma geldik. Movavi Video Editor 11 programını çalıştır diyor. Buna bu tiki kaldırıyoruz ve Movavi Video Editor 11'i kesinlikle çalıştırmıyoruz ve bitir diyoruz. Şimdi Crack'imize gelip dosyaları çıkart diyoruz ve tamam diyoruz. Parolamız softasm.com. Parolamız softasm.com. Tamam diyoruz. Sonra Crack'imize giriyoruz. Burada bir dosya olacaktır. Bu dosyayı kopyalıyoruz ve bilgisayarım C Program Files x86'ya giriyoruz ve Movavi Video Editor 11'e geliyoruz. Buradan yapıştır diyoruz. Devam diyoruz. Ve buraya dosyamız geliyor. Bu dosyaya çift tıklıyoruz. Ve böyle bir şey gelecek karşımıza. Şuraya tıklıyoruz. Ve Movavi Video Editor açılıyor. Gördüğünüz üzere deneme sürümü diye bir şey yazmıyor. Şu an full sürüm Movavi Video Editörümüz var. Kapatıyoruz, artık crack'imiz oldu. Önemli bir uyarı daha yapmak istiyorum. Lütfen buradan girin dosyaya. Çünkü buradan girince Movavi Video Editor etkinleşmiyor. Buradan girerseniz crack'imiz olmuş olacak.